Düzene güç katabilen, ışığı kodlayabilen, sonsuzlaşabilen ve burada olmayı hak eden herkese Süper İnsanlık Realitesi Derneği adına hoş geldiniz diyorum. Yapmakta olduğumuz bütün çalışmalar yarınları yaratma çalışmalarıdır. Kendi yaratıcılığımızı aktive edebilmek için birlik olmak zorundayız. Birlik olmanın önemini kavramış ve bu yolda sürekli çaba gösteren bir bütünlüktür bizim bütünlüğümüz. Birlik bilincine vardığımız zaman, yani yürek olup her şeyi kucakladığımız zaman mahrefteyiz. Birlik bilincine varamayan yarını yaratamaz. Omega denilen Rab boyutu, ana varoluş boyutunu aştıktan sonra 20. hak katı olan Rahman'a, ışık katına ulaşmak ancak birlik halinde mümkündür. Oraya ulaşan her birlik, farklı titreşim düzeylerindeki kendi değerlerini oraya katarlar. Burası Nüsa Serveti denilen yaratı tablosudur. Orada yapılan çalışmalar birleşik ışık çalışmaları olarak nitelendirilir. Bu çalışmalar Nüsa servetini yoğunlaştırıp koyutmak için yapılır. 20. hak katında başlayan yoğunlaşma, koyulaşma süreci 24. hak katına varıldığında akışa geçer. Buradan itibaren sessizlik seslenmeye başlar. Bu Zuhal Zerk akıştır. Nötr yani yüksüz olan ses bir başka sesle tını oluşturacak şekilde çarpışmalıdır ki sessizlik seslensin. İşte bu zamanı yaratmaktır. Bu nedenle yapılan sohbetler, düzenlenen toplantılarda diğer bütünlüklerle yapılan çalışmalar çok önemlidir. Bu akış esnasında o ses çarpışması nötr olan da örümü başlatır. Buna biz ocağın tutuşması, kıvılcımın alev alması deriz. Bu tutuşmayla tanrısal örüm, ten örümü denen cevheri yaratı devreye girer. Yani artık cevherde mutlak kayıt başlar. Akan ses önce Rahman'da cevheri yaratır, sonra Rahim'de şuur ve şuur auraları denilen gittikçe kabalaşan vibrasyonel yaratımları gerçekleştiren bilgi artık birliklerin değil bütünün bilgisidir. 43. Hak katının üstüne çıkıp verilen bilgi ise bütüne anda zerk edilen bir bilgidir. Bitki, hayvan, insan her zerreye bilgi zerkini bizim bütünlüğümüzün yaptığını biliyoruz. Çünkü bizler kendimizi okumamız gerektiğini biliyoruz. Bilginin doğrusunun özümüzde olduğunu biliyoruz. Hakikiyet boyutuna varıldığında biliştesin, biliş halindesin.
21.12.2012 tarihi verilerek dünya için olumsuz yaratımlarda bulunmak üzere verilen kati olmayan bilgiler hepimizin malumudur. Ancak hakikiyet boyutuna vardığın zaman biliştesin demek, Rahman boyuta ulaştığın zaman artık birleşik ışıktasın, Tanrılar Meclisi üyesisin. Kati kayıt yaptın ve olumsuzlukları önledin. Çünkü Allah'ın halefisin demektir. Hep söylediğimiz gibi dünya insanın iradesi dışında artık dünya dışı varlıklar hiçbir şeyi olduramazlar. Dünya artık yularından tutulan bir yer değildir. Sözlerimi bitirirken hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.